Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle rastgele Clash Royale'in verdiği rastgele bir desteğiyle maç kazanmaya çalışacağız. Oluşturdum. Of. Bu iksir ortalaması nedir ya? Oynamak zorundayız, yapacak bir şeyimiz yok. İlk maçımızda Grid diye bir ile karşılaştık. Şöyle bir tane çağrı dondurma atalım. Şöyle bir tane korumalar atalım. Tamam. Şöyle bir tane krem paketi salalım. İndi aşağıya sonunda. Sonra bekleyip soldan bir tane şey salacağım. X'yi. Maalesef şu an salamam. Avcı salmak zorundayım çünkü. Avcı bence kötü oldu aslında. Bekletip muhafızlar mı salsak, X ile atak mı yapmaya çalışsak? X'yi şöyle diksek. Kuleye vur, kuleye vuracak. Tak tak kapıda kim var? Hmm, kutuplardayım. Hasarımızı yedik. Yani çok mallık yaptığımız, çok beklediğimiz için. Muhafızlar bastım, yapacak bir şeyimiz yok. Korumaları da sayayım şöyle bir tane. Şu tarafta çoğalalım. Güzel bir atak yapalım. Çok fazla kişi olduk orada. Çok güzel bir hasar veririz. Çok güzel bir hasar. Çok güzel bir hasar, dondurma attım oraya bir tane. Ya oraya ejderhayı dondurduk. Çok güzel hasar verdik. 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 İndirdik. Aldık mı? Almadık. Alamadık. Kral paketi bastım. Çok geç geliyor zaten şey. Kuleye vurmasın o. Kuleye vurmasın o. Verdik kuleyi. Avcı saldım şöyle bir tane. Yapacak bir şey yok. Vur artık avcı. An başladım. X'e ile vur kuleye X'e'yi. X'e'yi kuleye vur. Korumalar. X'e'yi vur kuleye. X'e'yi vur kuleye. X'e'yi kur, kuleye kursan, kuleye vursan orospu. Şöyle bir tane bundan yapsak. Solu göz ardı edeceğim. Valkür basıyorum şuraya bir tane. Sağdan geliyorlar. Rezalet. Rezalet oyun. Ya bak. Elit barbarlar çok kötü oldu bizim için. Desteği için. Muhafıza salsak şöyle biraz sollamalı. Sonra havaya vuran bir kartımız yok ki. X'yi salacağız. Defansif bir X'ye saldım. Sonra bir tane. Ha, vur vur vur. Evet. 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 Bitti maç. Bitti maç. Evet, bitti. Güzel maçtı ama yani bok gibi bir deste olduğu için dört nokta altı N B'sinin şeyi yani. Deste çok kötüydü. Diğer şimdi ikinci destemize geçiyoruz. Yes!
Çok güzel deste. Ama şöyle atak yapacak bir kart yok ki doğru düzgün. Mega şövalye güzel güzel oldu. Yok neyse. Şimdi ikinci turumuz, ikinci destemiz başlıyor. Pavel diye bir geldi sanırım. Mega dev oynuyor. Bizim için çok kötü. Bol şans sana da kardeşim. Mega Mini ne oldu aslında bizim için. Şövalye attı. Mega Minyon salalım bir tane şöyle. Yarasalar salalım sonra bir tane de. Çok iksir harcamayalım. O Knight için. Alabilecek mi yoksa yani lazım aldık. Aslında şöyle ortamalı bir roket atsak şöyle bir tane güzel olabilir. Uf, çok istediğim gibi olmadı ama olsun. Buz golemi sanırım şöyle bir tane geri dönsün o. Sonra mızraklı goblin. Mega Knight'ı bekletiyorum. Mega Knight dönecek. Yarasalar salayım, o vurmasın çok. Çok vurmasın. Tamam. Şöyle bir tane Mega şövalye salalım. Mega Mini salalım şöyle güzel. Rakibi çiğnedik. Ezdik. Dev kartopu atayım şöyle bir tane. Bu arada şövalye çok iyi. Savundu rakip. Vallahi ellerine sağlık rakibin, çok iyi bir rakibimiz var. Buz golemi salalım şöyle bir tane. Buz golemine gelsin. Yes. Yeah. <laughs> Hayır. Yarasalar salmam lazım. Yapacak bir şeyim hiçbir şeyim yok. Oraya nasıl defans yapılır ki? Kuleye hasar veremedik rakibin. Cehennem ejderhası. Buz golemi. Sağdan güzel bir atak. Mega Knight niye oraya atlıyorsun ki sen? Mal mısın kardeş? Sıkıntın var mı? O diğer atlıyor bir de salak spazm otizmli. Ahmak orada. Şöyle bir tane Mega Knight. Buz golemi de çaktım hemen. Çok iyi dev kartopu. Mızraklı goblin. Çok iyi. Roket bastık. Arkadaşlar. İyi oyuncu. İyi oynayan sen değildin oğlum. Ya. Anti Royal işte. En sevmediğim kartların hepsi burada şu an. Hele bunu hiç sevmem. Yani evrimlisi bir de ya. Üf. Çok güzel kart da. Hiç sevmem. Kıvılcım.
dört nokta sıfır verdiği Mega Şövalye sanabilecek bir destemi. Evet. Prens, Kıvılcım, Ronaldo, pardon. Rakibin adı niye öyle? M T dokuz altı gibi bir şey. Rakip iyi biri büyük ihtimal. Prens. Prens! Koşun anınızı şey. Altın şövalye. Tomruk atacağız. Prens'i bekliyoruz. Bu çocuğu rakip. Soldan gideyim derken senin gibi oyun anasına çok gelmesen olur altın şövalye. O kuleyi versek çok bir şey olmaz. Onun yerine rakibin kuleye hasar verebiliriz bence. Altın şövalye. Ananı sikeyim orada. Şu an yapabileceğim iksir atlayacak da amınırsını sikeyim. Orayı saldım. Kıvılcım. Binici. Vur Kıvılcım. Kıvılcım vur ananı. Ananı avradan aşağı vardı. Prens alacağım. Yapacak bir şeyim yok. Bir tane daha havan. Havanı bizim. Altı şövalye dönmedi. Sıkıntı değil. Yenildik. Tom bir şöyle bir binici salsak. Sıkıntı değil. Olsun. Aşağı.